Ebu Said Abdullah İbni Mugaffel radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sapan taşı atmayı yasakladı ve sapan taşı av avlamaz, düşman öldürmez, sadece göz çıkarır ve diş kırar buyurdu. İmam Müslim'in bir başka rivayeti şöyledir. Abdullah İbni Mugaffel'in yakınlarından biri sapanla taş atmıştı. İbni Mugaffel o kimseyi sapanla taş atmaktan nehyetti ve kendisine şunları söyledi. Şüphesiz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sapanla taş atmayı yasakladı ve bununla av avlanılmaz buyurdu. Bu adam daha sonra yine atınca Abdullah İbni Mugaffel şunları söyledi. Ben sana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bundan nehyettiğini haber veriyorum. Sense aynı şeyi yapıyorsun. Eğer bunu bir daha yapacaksan seninle asla konuşmayacağım. Bu konudaki diğer bir rivayette şöyledir. Abis bin Rabia şöyle diyor. Ben Ömer İbni Hattab'ın Hacerül Esved'i öptüğünü gördüm. O esnada diyordu ki, ben senin taş olduğunu, bir fayda ve zarar veremeyeceğini biliyorum. Şayet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin seni öptüğünü görmeseydim, ben de öpmezdim. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Sapanla taş atmak hoş karşılanmayan bir davranıştır. iki. Sahabe-i kiram, Peygamber Efendimizin sünnetine uyma, onun emir ve yasaklarına riayet etmede örnek bir nesildir. üç. Sünnet karşıtı bid'atçılarla ve açıktan günah işleyenlerle konuşmamak, onlarla ilişkiyi kesmek caizdir. dört. Bid'atçı bid'atından, günahkar günah işlemekten vazgeçince onlarla konuşulup görüşülmeye devam edilir. beş. Sebep ve hikmeti bilinip anlaşılmasa bile Hazreti Peygamber'in sünnetine tabi olmak gerekir. altı. Hazreti Peygamber'in sahih bir hadisini duyan kimse, o hadisin mana ve mahiyetini anlamasa bile hadis dinde delil olarak kullanılır. yedi. Devlet reisi veya bir alimin yaptığı işi insanların anlamayıp fitneye düşmelerinden korkulursa, o işin neden öyle yapıldığı güzelce açıklanmalıdır.
sekiz. İbadetler tevkifidir. Yani mahiyetleri ve hikmetleri tam anlaşılmasa da Allah'ın emrettiği ve Resul-i Ekrem'den görüldüğü şekilde yerine getirilir. dokuz. Hacerül Esved'i öpmek ve selamlamak sünnettir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şeriflerden ibretler alabilmeyi nasip eylesin. Amin.